7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 129 Aydın Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa 129 Etkinlik yapalım. Kırmızı, yeşil ve mavi renkli kumaş parçaları. Kırmızı, yeşil ve mavi saydam kağıtlar. Cisimlerin hangi renkte göründüğünü bulalım. Kumaş parçalarının hepsinin güneş ışığı altında hangi renkte göründüğünü aşağıdaki tabloya yazalım. Mavi saydam kağıdı sırasıyla kırmızı, mavi ve yeşil kumaş parçalarının üzerine koyalım. Hangi renkte göründüklerini aşağıdaki tabloya yazalım. Mavi saydam kağıt ile yaptığımız işlemleri kırmızı ve yeşil saydam kağıtlar ile tekrarlayalım. Hangi renkte göründüklerini aşağıdaki tabloya yazalım. Analiz, cisimlerin farklı saydam kağıtlar altında farklı renklerde görünmesinin sebebini açıklayınız. Cevap. Günlük yaşantımızda bazen beyaz ışık altında belirli renklerde gördüğümüz nesnelerin sarı, kırmızı, yeşil veya mavi ışık altında farklı renklerde görüldüklerine şahit olmuşuzdur. Peki, cisimlerin renkli görünmesinin sebepleri nedir? Beyaz ışık altında belirli renklerde gördüğümüz cisimler, kırmızı veya diğer renklerdeki ışıklar altında neden renkleri farklılaşıyor? Bu tür değişikliklerin temelinde, cisimlerin bazı renkleri soğurup diğerlerini yansıtma özelliklerinden kaynaklanmaktadır. Beyaz ışık altında aydınlatılmış, saydam olamayan bir cisim kendi rengindeki ışınları yansıtırken diğer renkteki ışınları soğurmaktadır. Cisim saydam olması durumunda ise kendi rengindeki ışınları geçirir, diğerlerini tutar. Bu sebeple bu cisimler beyaz ışığın dışındaki bir renkle aydınlatıldığında ya da cisme bir filtrenin arkasından bakıldığında farklı renkte görülebilirler. Beyaz cisimler bütün renkleri yansıttıklarından hangi renk ışıkla aydınlatırlarsa o renkte görünürler. Öte yandan bir cismin renginin siyah olmasının da nedeni benzer şekilde üzerine düşen her tür renkteki ışığı soğurması sonunda yansıyan ışığın olmaması iken bir cismin renginin beyaz olması da üzerine düşen her renkteki ışığı yansıtmasıdır. 7. Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 129 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.